Dostlarım, alkol alımından sonra oluşan baş ağrısı ve mide bulantısı için en iyi çözüm. Baş ağrısı için su dostlarım. Bol miktarda su içeceğiz. Vücudumuzun elektrolit dengesini sağlamak için, ayrıca mineral kaybımızı almak için Churchill dediğimiz soda, limon ve tuz karışımı hazırlayıp içiyoruz dostlarım. Eğer mümkünse içim esnasında veya içimden hemen sonra için dostlarım. Ertesi sabah başınız ağrımaz. Ama eğer içemezseniz ertesi sabah baş ağrısıyla uyandığınızda bol miktarda içebildiğiniz kadar su için işe yarayacaktır. Mide bulantısı için ise mümkünse ilk fırsatta kusmaya çalışın. İçinizdekini atın. Ve elma en iyi yiyecektir. Elma, muz, ananas iyi gelecektir ve biraz zencefil kaynatıp içerseniz ya da kendisini de yerseniz mide bulantınıza iyi gelecektir. Geçmiş olsun.